beş yaşındaki çocuğun beslenme hakkı bile bugün gasp edilmiş durumda. Bizim geçen yıldan beri mücadele ettiğimiz, sokak sokak imza topladığımız ve ana sınıflarında başlayan beslenme hakkı bugünden itibaren verilmemeye başlandı. İlkokullarda, ortaokullarda ve liselerde bütün çocuklara ayrımsız olarak yemek verilmelidir derken bugün görüyoruz ki ortaokullarda ve liselerde ÇEDES uygulamasıyla imamlar atanırken, onlara ayrılırken bütçe çocuklarımızın beslenmesini konacak sütten kesilmiştir diyoruz. Çocuklarımıza devlet okullarında bir öğün ücretsiz sağlıklı yemek hakkıdır. Biz okullarda imam değil, ücretsiz sağlıklı yemek istiyoruz. Bunun için burada toplandık.
Bugün buradayız. Çünkü burası, bu dernek ülkenin dört bir tarafında kadınların, çocuklar aç kalmasın diye okullarda bir öğün ücretsiz yemek sağlanması mücadelesinin en önemli noktalarından biri. Kalkıp bize sosyal medya hesaplarınızdan çocuklar günde üç ana öğün, iki ara öğün yemeli, gelişmeleri için bu lazım diyorsunuz. Hiç utanmadan aynı tweet'i attığınız gün okul öncesi gruplarında bir öğün ücretsiz yemek hakkımızı, dişlerimizle tırnaklarımızla kazandığımız hakkı gasp ediyorsunuz. Buradan soruyoruz, utanmıyor musunuz? Utanmıyor musunuz çocukları aç bırakmaktan? Eğitimi paralı hale getirdiniz her aşamasını. Çocuklara bir öğün yemeği bile tasarruf genelgesi adı altında çok görür hale geldiniz. Biz sizin tasarruf genelgelerinizin saraya, ranta, kara paraya, kur korumalı mevzuatlara, patronlara geçerli olmadığını biliyoruz. Soruyoruz, sizin tasarrufunuzun hesabını neden hep yoksul halk çekiyor? Neden hep yoksul çocukların boynunda bu izler, bu yoksulluk izleri bir iz olarak, büyük bir iz olarak kalıyor? Utanmıyor musunuz? Yakın bir zaman içerisinde duruşmamız olacak. Gözlerinin içine baka baka soracağız onlara. Utanmazca yalan söylediniz. Kadınların kazanımının üstüne yattınız. Biz zaten okul öncesinde yemek veriyoruz dediniz.
Şimdi kaldırdığınız bu okul öncesi e, uygulamanın da hesabını soracağız sizden ve diyeceğiz ki yetmez kardeşim. Talebimiz açık. Tüm devlet okullarında ayrımsız her çocuğa, yoksul ya da değil ayrımı yapmadan bir öğün ücretsiz yemek sağlanana kadar biz mücadeleye devam edeceğiz. Bu kampanyayı bu zamana kadar kadınlar omuzladı. Ev ev, sokak sokak gezdiler. Okul önlerinde beklediler. Toplantılar, buluşmalar, eylemler yaptılar. Buradan bir kere daha ilan ediyoruz. Bu kampanya artık ülkenin dört bir tarafında geçinemeyen, barınamayan, çocuğunu besleyemeyen, ayağına ayakkabı alamayan, yarınından şüphe duyan kadın erkek bütün emekçilerin kampanyasıdır. İş yerlerinde, fabrikalarda, okullarda, sokaklarda gelin bu sözü büyütelim, çocuklar aç kalmasın diye hep birlikte mücadele edelim ve duymayan kulaklara da duyuralım bu alkış sesleri. Kadınların omzundaki yük her gün artıyor ve gelin bu yükü hep beraber mücadelemizle sırtlanalım. Kadın, erkek, genç, yaşlı, çoluk çocuk, biz kendi hayatımıza, çocukların geleceğine sahip çıkmazsak hiç kimse bize hayatımızı bir lütuf olarak vermeyecek. Vaatlere karnımız tok, hakkımız olanı istiyoruz. Bir öğün ücretsiz yemek sağlanana kadar da bu mücadeleyi büyütmeye devam edeceğiz. Hepinize çok teşekkürler.
Ben üç çocuk annesiyim. Bugün okullar açıldı. Ne dolduracağımı bilemedim. Bugün dernekte çocuklarımı doyurdum. Beslenme dolduramadım çocuklarıma. Ne yapacağımı bilemedim. Eşim asgari ücretli, bir çalışıyor bir çalışmıyor, iş yok. Asgari ücretle geçinemiyoruz. Geçinemediğim için nasıl besleyeceğim onları bilemiyorum. İki haftadır ben oğlum çocuklarıma peynir alamıyorum, evime koyamıyorum. Nasıl sağlıklı beslenecekler ki? Her çocuğun hakkıdır beslenme. Her çocuğa sağlıklı yemekler gelmesi lazım. Benim çocuklarım dahil.
Ben bir babaanne olarak bir tane toruna bakıyorum. Anne baba yok. Kiracıyım ama ev sahibim beni çıkartıyor. Şu anda yedi buçuk lira maaş alıyorum. Annemden emekli maaş alıyorum. Ee, ama maalesef e, ev bulamıyorum kendime. on ikiden on üçten aşağıya ev kirası yok. Ev sahibim de illa çıkacaksın diyor. Bana bir hafta süre verdi. Ben de burada e, parkta çadır kurup eylem yapacağım. Başka çarem yok torunumla birlikte. Beslenme koyamıyorum yani. Böyle olmaz. Bunu duymaları lazım. Sesimizi duyun artık ya. Yok peynir falan yok. Peyniri bırak, ekmek bulamıyoruz biz yeri geldiği zaman.
Beslenmenin yanı sıra ücretsiz su öğrenciler için de olmasını istiyorum. Eğitimli bir nesil istemediklerini hepimiz biliyoruz. Bari yeni yetişecek nesillerin sağlıklı yetişmesi, kendi adıma, kendi çocuğumun ileride hastane hastane dolaşıp derdine derman arayacak hallere düşmesini istemiyorum. Her şey çocuklarımız için. Teşekkür ederim.